Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün YKS yerleştirme sonuçları açıklandı. Ama ben YKS sonucumu size söylemediğim için videonun başında YKS sonucumu söylemek istiyorum. Aslında ilk önce hedefimden bahsedeyim. Benim hedefim okul öncesi öğretmenliğiydi. Boğaziçi Üniversitesi'nde okul öncesi öğretmenliği istiyordum. Ama maalesef sınav sonucum istediğim gibi gelmedi. İlk 1700'lerde alıyordu Boğaziçi Üniversitesi. Ben maalesef ki 16.000 yaptım. Mezuna kalmayı düşündüm ama okul öncesi öğretmenliği İstanbul'da birçok yerde geldiği için tercih yapmaya karar verdim ve tercih yaptım. Bugün de yerleştirme sonuçları açıklandı. 16.000 yaptım. Zaten koyarım buraya da fotoğrafını. 16.000 yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi <laughs> yerleştirme sonucum videosunu izleyebilirsiniz. Yerleştirme sonucumu da görün. Arkadaşlar saat 5 oldu ve ben saatlerdir giremiyorum. Değiştir ablacığım rengi. Saatlerdir giremiyorum ve bir kız sayesinde girebildim şu an ve bakacağım sonucuma. Sonuçlarım diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakayım. Alttakine mi tıklayacağız, üsttekine mi? Yerleştirme yukarısı. Şimdi size döndüreceğim. Açıldı. <gasps> Yerleştim. Yerleştim. Vallahi yerleştim.
Önce ben bakayım mı?
Yerleştim, dur. Yerleşme sırasına bakacağım. Beyoğlu mu? Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Tercih sırası 5. Biruni geldi galiba.
Ne oldu?
Hayır, ne yaz? Fatih Sultan Mehmet. Medipol'e bile yerleşemedim.
Ne oluyor ya?
Anne.
Ne oldu?
Anne. Allah'ım. Bir kere bu üniversitenin kampüsü benim dediğim yerde değil.
Ne oldu? Ne oldu?
Beyoğlu'nda Fatih Sultan Mehmet'e yerleştim.
Ama hani oradaydı.
Olsun.
Ya ben en kötü Medipol gelir zannediyordum ya.
Ya
Üsküdar'daydı.
aşağıdaydı.
Bu aşağıdaydı.
Bursa.
Medeniyet de gelmedi. Yani devlet de gelmedi İstanbul'da. Özelde geldi.
Senin şimdi İstanbul'da yazdığın devletlerin hiçbiri gelmedi mi?
İstanbul'da zaten 3 tane devlet yazmıştım. Birinci sırada Yıldız Teknik vardı. O gelmedi. Keşke gelseydi. O asıl tercihimdi. Gelmedi. İkinci tercihim İstanbul Üniversitesi bile gelmedi ya.
Demek ki çok mu yığılma oldu? Ne oldu?
İstanbul Üniversitesi de gelmedi. 15.000'le alıyordu. Ben 16.000 yaptım. O da gelmedi. 17.000'le Medipol yazdım. Medipol de gelmedi. Sonrasında aşağısında 17.000'le Medeniyet Üniversitesi vardı. O da gelmedi. 20.000'le Fatih Sultan Mehmet geldi.
Demek ki anneciğim çok böyle dip dibe yukarı puanlar oldu onda.
Arkadaşlar bu şekilde. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.